tüm arkadaşlarımız tüm gücüyle müdahale ediyor. Yangınla ilgili de şunu söyleyeyim. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi ikinci bölgedeyiz. Dilekalı fabrikamızda yangın meydana geldi. Gece 4-10 sularında yangının çıktığını değerlendiriyoruz. Çünkü itfaiyemize ilk ihbar 4-13 gibi geliyor. Öğrenildikten sonra önce organize sanayi itfaiyemiz birkaç dakika içerisinde Müdahaleyi e, gerçekleştiriyor. İhbardan yaklaşık altı dakika sonra da Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz burada oluyor. Şu an itibariyle de 72 itfaiye ve benzeri nitelikteki aracımız ve 206 personelimiz yangınla mücadeleyi devam ettiriyor. Bunlar içerisinde Büyükşehir Orga, e, Büyükşehir Belediyesi itfaiye dairemiz e, koordinasyonu yürütüyor. Organize Sanayi itfaiyemiz burada ilçe belediyelerin itfaiyeleri burada. Orman teşkilatımıza ait itfaiyeler bunda. Onun dışında emniyet birimlerimiz, işte emniyet müdürümüzle buradayız. Ee, sağlık birimlerimiz, e, burada olması gereken diğer birimlerimiz burada. Biz de Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz ve itfaiye daire başkanımızla biraz önce son duruma bir daha baktık. Yangının çevresi tamamen sarıldı ve kontrol altına alındı. En büyük risk gece dörtlerde siz de görmüşsünüzdür. Yoğun bir rüzgar vardı. Bu saate kadar da halen şiddeti biraz azalarak devam eden bir rüzgar. O bizim için büyük riskti. Onun için etrafını çevirmek ve kontrol altına almak, diğer fabrikalara sıçramasını engellemek anlamında önemliydi. Elhamdülillah. Evet. Allah hepsinden razı olsun. Arkadaşlarımız onu başardılar. Treykalı fabrikamızın bu bölümünü artık e, tamamen kullanılamaz hale geldi diyebiliriz. Tabii muhtemelen yangının çıkış nedenini soracaksınız. Ona ilişkin çalışmalar da işa söndürmeye e, bir takip başlayacak. E, onu henüz bilmiyoruz. Çeşitli tahminler olmakla beraber en büyük tesellimiz de herhangi bir can kaybı ya da yaralanmanın olmaması. Biz fabrika sahibimizle de beraberdik biraz önce. O da büyük bir metanetle e, elinden geleni yapıyor. Ona da işçi kardeşlerimize de ee, tüm organize sanayi bölgemize ve ilimize de geçmiş olsun diyoruz. Çok Sen, çok olan var mı?